Ne alalım chat? LeBlanc mı burası? Ya da Syndra Orianna. Dayıyla oynamıyoruz ya, Allah korusun. Şu üçlü tonik gireyim mi? Şöyle girebiliriz. Hemen geliyorum ben de. Oğlum Aurora mı top lane? Eğri mi girdik bir anda? Neyse dursun ya. Selamun aleyküm. Şimdi size inanılmaz güzel anlatarak bir Syndra Game Pilav göstereceğim. Diyeceksiniz ki be koduğum çerezi. Sen madem böyle oynuyorsun, bizi neden böyle şeylerle uğraştırıyorsun diye bana sitem edeceksiniz. Onu da söyleyeyim yani. Koç bu maç sıkıntı, Master son 6 maç. Lose top lane autofill. Allah yardımcın olsun. Abi Twitter'a fotoğrafını atmışlar, götten yemiş gibisin, affedersin, özür dilerim. Sıkıntı yok be kardeşim. Sıkıntı yok be kardeşim. Aman sen yeter ki mutlu ol ya. Bu arada biz bu oyunu düzgün oynarsak yeniyoruz bence. Adamlarda doğru düzgün engage yok. Direkt mahvederiz. Sion'umuz da var front relle. Abi eskiden malkoç diyorlardı, o meme niye bitti? Bitmedi ki diyorlar hala. Yardım mı ediyordu o? Ne yapıyordu orada? Furkan abi şakasız bu piyasadaki en samimi adamsın. Eyvallah Arda'cığım, teşekkür ederim. Öyle düşünüyorsan ne mutlu bana. Dayı sen ne diyorsun? Gitti mi o dayı?
Hangi konuda lan?
Samimiyet konusunda. Ya sonuçta benim gibi ünlü birisiyle mesela senin vakit geçirmen senin için iyi bir şeydir.
Ha? Nasıl yani?
Normalde mesela benimle nasıl vakit geçireceksin sen?
Ya tövbe yarabbim ya.
Of nasıl bok gibi oynadık belli değil.
Yani %60, %70 samimi, %30 boş, sıkma, her şey var.
Nasıl yani?
Bayağı.
Haydi her şeyi kaçırdık lan.
Aha.
Oo. Arkana bir dönüp bakmam diyorsun yani. Helal lan bizim olan. Aa.
Rel bak ana avrat söverim şimdi sana.
Senin eksiğin ne biliyor musun? Sen harita takip.
Bak mesela bunlar beyinsiz mesela. Bak bu Ezreal'la Rel direkt beyinsiz. Direkt beyinsiz ama.
Hı.
Kodumun malı seni. Şunu bir reportlayayım.
Oğlum Go FF geldi lan. Dakika 4.
Mal çünkü.
Ne ya?
İki ikili almış. Yalnız Kalista kastı. Kalista büyük problem çünkü adam late game'de büyü direnci falan da alabiliyor. Jak'Sho falan da alacak. Bizim o adamı öldürmemiz çok zor.
Oğlum sen kilo alınca chat'e mi bakıyorsun lan? Oy moy falan yazdılar diye. Ha?
Kilo alınca mı?
Kilo alınca diyorum. Kil.
Kilo alınca.
Nasıl öldü? Ha? Chat'e mi bakıyorsun? Aa. E? O adam ne yapıyor abi?
Sion ölme lan.
Aha. Gel oğlum buraya. Q'yle çıkmaya çalışacak da. Yok öyle bir şey.
Go mid. Bayağı iyi oldu bu. Viego'yu da görüyoruz.
Helal lan. Sen solo queue'da bile milleti yönlendiriyorsun. Go mid falan yazıyorsun adamlara.
Sen hep böyle boş yapıyor musun dayı, arada sırada mı?
Sana ne lan?
Oğlum bak benle böyle konuşuyorsun. Harbi diyorum denk getirirsem realde ama harbi diyorum nefesini keserim senin.
Ha.
Onu söyleyeyim sana da.
Kessene be.
Ha ben seni uyarıyorum.
Osurttururum seni.
Nefesini keserim.
Osurttururum.
Bak nefesini keserim.
Osurttururum seni. Osurttururum.
Nefesini keserim yani.
Seni var ya osurttururum osurttur.
Beni ne olur bırak çerez diye yalvarırsın bana. Bota mı koştuk bir anda?
Bayağı iyi oldu bu fight. Aurora nerede öldü lan? Şu wave'i de pushlayıp top'a bir koşacağım. Orada vision'larım var lan. Nasıl dodge'ladı o adam beni? Ulan ulti atmayayım dedim. Ölür dedim. W mu tutmadı? Bir şey tutmadı orada. Ya W ya Q tutmadı. Ölmüştü çünkü normalde. Bizim EQ'lar biraz, IQ'ler biraz sıkıntı. Oh güzel. Öldüremez ki Sion'u, öldüremez. Lan oyna lan. Nasıl öldürecek o seni? Güzel güzel. Bot lane'de kesmişler. Shadow Flame alıyorum da. Sizce mantıklı mı? Oy var ya.
Aman iyi ki 6-2 gidiyorsun yani. İki de bir çete bakıyorsun ya. Bir şey yazıyorlar mı ya?
Ne alaka lan?
Öyle.
Yayıncı olduğum için bakıyor olabilir miyim?
Öyle değil o iş. Kil aldıkça bakıyorum.
Chat'teki kardeşlerim bizi öve öve bitiremiyorlar ya dayı.
Aha kanka.
Var ya adamı mahvettim de.
Yan geldi. Ha, aha.
Yok. Adamı mahvettik ama oynayamadılar orayı. Çünkü Master Yi inanılmaz hiçbir yaramayan bir çar olduğu için kıskanıyor dayı. Bronzdayım chat'e hem de oyuna odaklanamıyor. Ben bronz elo'da şöyle söyleyeyim. Böyle oynarım. Bak. Hani buradaki ekrandan bakıp oynarım, dayıyı keserim yani. Bak OBS'ten bakıp keserim.
Yap artık bir şeyler. Ne yapıyorsun sen? Türkü mü söylüyorsun?
Aynen. Nasıl anladın? Bana yük lazım. 13 levelde 100 olsam iyi. Viego buralarda.
5.30'da başlayacağına göre kaç maç var?
10-11'e kadar yayın yaparız dayı büyük ihtimal. 12.
O ne oğlum? Hayır diyelim ki seni duvara vurdu, öldürebilecek miydi? Yok. Bu sıçra ne? Aha yan.
Gelse mahvedeceğim onu da. Salağın attığı flash'a bak. Shield'ını kırmak için attı da zaten ölecekti adam yani. Bir stack kaldı. Ben Void almayı düşünüyorum. Ne diyorsunuz?
Ben kaçtım lan. Görüşürüz sonra.
Nereye gidiyorsun?
Bir takılacağım, bir şeyler yapacağım.
Ne yapacağım mesela?
Arka planla uğraşıyorum şu an.
Tam neyin arka planı? Base atalım. Zonya mı burası ya? Burası Zonya.
Görüşürüz sonra. Kendine iyi bak.
Görüşürüz dayım, kendine iyi bak. Şu an var ya mahvederim ya oyunu. Koş oğlum, Master Ultin de var. Atakan'ı al. Nasıl iğrenç bir oyun.
Fena iğrenç oynadım lan. Şunu alsam mı ya? Oğlum 57 çiçek almışız. Bir level arttırıyor direkt. O ne? He? Şu an şey olduğunu düşünsene, Rod of Age'in olduğunu. Asırlık sopan. Oha! Lan alamete vur. Master herkesi kesti ki. Ne kadar bir aptal bir çar ya. Bu çarla insanların elo kasabilmesi çok garip geliyor bana ya. Oğlum hiçbir s**miyor tabii ki çar. Master Yi ne işe yarıyor? Normalde iyi bir maçta Master Yi'nin herhangi bir şey yapma ihtimali yok. Dalga mı geçiyorsunuz? Kastımı yok eder işte. Tamam da kanka işte. Kasması zor çarla. Problem o zaten. AS. Evet, solo queue'da öyle olmuyor. Doğru söylüyorsunuz da yine de ne bileyim ya, bana çok mantıklı gelmiyor. Lan Özgür dünkü videoyu atmadın mı? Özgür fena trollemiş.